Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vel âkıbetu lil muttaqin ve la udvane illa alel zalimin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ey mülkün yegane sahibi olan Allah'ımız! Bizleri sayısız nimetlerle donatan, sıkıntılarımızı gideren, dertlerimizin dermanı olan Yüce Rabbimiz! Biz aciz kullarınız, sana sığındık, kapına geldik, ellerimizi semaya, dillerimizi duaya, gönüllerimizi şefkat ve merhametine açtık Allah'ım. Halimizi sana arz ediyoruz. Bizleri dergahından, Resulünün yüce makamından boş çevirme Allah'ım.
Amin.
Nusretini, rahmetini, lütfunu, keremini, inayetini istiyoruz. Lütfeyle Allah'ım.
Amin.
İlahi ya Rabbi, millet olarak deprem gerçeğiyle bir kez daha karşılaştık. Vefat eden kardeşlerimiz var. Göçük altında kalan kardeşlerimiz var. Senden şifa bekleyen kardeşlerimiz var Allah'ım. Ahirete irtihal eden kardeşlerimize rahmet eyle Allah'ım.
Amin.
Cümlesine şefaat hakkı vereceğin şehitlik nasip eyle Allah'ım.
Amin.
Ailelerine, yakınlarına ve aziz milletimize sabrı cemil ihsan eyle Allah'ım. Göçük altında kalan ve şu soğuk havalarda kurtarılmayı bekleyen bütün kardeşlerimizin